C H P'li belediyelerde görmeye alışık olduğumuz çöp sorunu Ankara Ostim Sanayi Bölgesi'ne de sirayet etti. Şehrin göbeğinde çöp dağları oluştu. Kendi imkanlarıyla çöplerden kurtulmaya çalışan bölge esnafı belediyeden hizmet bekliyor.
Büyükşehir çalışmıyor. Çalışıp çalışmadığı buradan belli oluyor, görüyorsunuz.
Gelmiyorlar yani.
Şehirler farklı, mağduriyet aynı. Hizmet yapılmıyor, çöpler toplanmıyor. Bu görüntüler başkent Ankara'ya yakışmıyor.
Rezillik, pislik içinde. Pislik içinde, bakan yok.
Bazen haftalarca, bazen bir hafta, iki hafta duruyor yani. Bazen fazla da durdu oluyor da zaten günlük temizlense bu kadar olmaz.
Burası Ankara'nın göbeği Ostim Sanayi Sitesi ve iddiaya göre buradaki çöpler aylardır toplanmıyor.
Vallahi iki aydır, üç aydır böyle her gün pislik, daha da fazla.
Gördüğünüz gibi sanayimizde aylardır, haftalardır çöp alınmıyor. Yani rezalet ortalık.
İcraata gelince hiçbir şey yok, sıfır yani. Ha, görüyorsunuz işte, görünen meydanda.
Ostim Sanayi Sitesi çöp sitesine dönüştü. Her bir sokak başında çöp yığınları oluştu.
Mavi Masa'ya, Büyükşehir'e defalarca müracaat ettik. Videolar, resimler yolladık. Gelmediler, geleceğiz diyorlar. Şikayetinizi aldık diyorlar. Aylarca uğraşıyor. Aylarca. Çöpümüzü alan yok. Yani burası haraba halinde.
Bu sanayi sitesinde ne yazık ki yollar, caddeler, her sokak bu halde. Buradaki esnaf ne yazık ki A B B'nin yapmadığı işi kendi imkanlarıyla yapıyor ve çöpleri en fazla bu kadar azaltabildiler.
Burada çöpler haftalarca bekliyor. Kendi imkanlarımızla alıyoruz buradaki çöpleri. Burada ne bileyim Büyükşehir'i çağırıyoruz, gelmiyor. Ostim İdare'yi çağırıyoruz, gelmiyor. Yolların durumunu da görüyorsunuz. Bak ha, burada çöpün yanı. Yani yolun kazıldığını falan da görüyorsunuz. Yani buralarda hizmet yok. Kazıyorlar, kazıyorlar, bırakıyorlar.
Sanayi esnafı da uzun süredir toplanmayan çöplerin bir an önce temizlenmesini talep ediyor.
Bunlar buradan kaldırılsın ya, yeter ya. Pislikte. Şurada duramıyoruz bir hayatı kokudan yani.